Evet, şanslısın.
Teşekkür ederim. Yakıştı.
Bunu gönderelim mi Sayın Kaymakamım? Tamam canım, sen git bakayım. Tak onu kafana. Evet, kolay gelsin. Motosiklet kullanırken kendi can güvenliğiniz için kaskı da kullanmak zorundasınız. İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de Kaskımız içerideydi ama yok sanırım efendim.
Kaskımız nerede? İçeride.
Şirketin motoru olduğu için.
Şirketin motoru hangi şirket?
Agri Tasarım.
Niye takmıyorsunuz?
Sanırım bunu.
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sayın Kaymakam, beyefendi de kask kullanıyor ancak kaskı kırık.
En azından kullanıyor. Bu beyefendiyi ödüllendirelim. Bir kask hediye edelim. Kaskı takmış madem böyle bir şey. Bence ödüllendirmek lazım. Tebrik ederim.
Siyah mı beyaz mı? Çek.
Siyah.
Evet, siyah evet.
Al kardeşim şöyle. Kazanmışsın.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Niye takmıyorsun? Yeni aldım o zaman. Yok, bu da bize sana hediye. Al al. Bir dahakinde kask olmazsa cezayı.
Başkanım. Başkanım.
Tamam oldu mu? Hadi bakalım. Dikkat et. Evet değerli arkadaşlar, trafik güvenliği tabii önemli konulardan bir tanesi. Bugün de emniyetimiz esnaf odalarımızla birlikte bir projeye, güzel bir projeye imza attılar. Tabii burada biz tüm Söke'deki motosiklet sürücülerine ulaşabilmemiz mümkün değil. Ancak biz bunu bir farkındalık faaliyeti olarak değerlendirdik. Buradaki vatandaşlarımızın en azından motosiklet kullanırken kask takmaları konusunda onları teşvik etmeye yönlendirdik. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Sizin bir sorunuz var mı?
Kaç tane dağıtıldı efendim?
Anlamadım.
Kaç tane dağıtıldı?
Kaç tane dağıtıldı? 50 tane. 50 tane dağıttık.
Evet.